Karacıya acıya kardeş olur, yaralar kapanıyor, mezar taşlarına bak, toprak kan olur, duvarların biliyorsa konuşsa, benim acı öyküme karanlık çöker yine. olmadan kapanmaz acısıyla anladım bak yaram bir çareydi kimseye anlatamadım dökülen yaşlarımla soluk çiçekler açtı kaç kapıyı kapattım ah kaç kade kırdım dilim söylemese de aklım bana ay kırdı anlattıklarım dinleyebildiği kadar mıydı susuklarımı yükünden sırtım ağrıdı. bağırsam sesim saçlarını okşar mıydı gözlerimden terki diyar ederken ben lebi derya yelkenlerim okyanusa tez attı senle tamamlanan kalbim avuçlarındayken her zerre mufkunda güneş oldu battı zamanım daraldı bileklerime saatler kala aklım karardı evim kara toprak altında gölgeler doğaya karışır musalla taşında üstüme gelen duvarlar sanki mezar taşından bu sokaklar acıya kardeş olur yaralar kapanmıyor I'm so